Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Köy turu yapacağız.
evet arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Donuyorum bu arada, çok soğuk etrafta. Evet. Evet arkadaşlar, köy turu. Hava biraz soğuk.
Arkadaşlar bir de köy turunun üzerinde kedimizi arıyoruz.
Donuyoruz ama.
Yani Zeytin. Yani Zeytin ama biz ona Zeytin diyoruz.
Evet arkadaşlar, evimizin bahçesinde bulunan sürekli gördüğümüz bir kedimiz kayboldu. İsmi Zeytin. Evet.
Hadi gidelim.
Soğuk olduğu için bazen bir yerlere girebiliyor ama evimizin önünde bir sandalye var. Hep onun arkasında.
Hızlı gidin hadi.
Orada arabalar var mı diye. He? Sanıyorum.
Arkadaşlar çok soğuk.
Evet, bu arada bayağı soğuk. Ben geldim geleli hiç harmana gitmedim. Uy, bu ne?
Harbi mi?
Ay kan mı onlar?
Burası ne? Buna ne ya?
Oğlum
Kanka kan.
Kana benziyor. Bu ne oğlum? Kim ölmüş burada?
ne alaka?
<laughs> Tövbe tövbe.
Cinayet işlemi başlatıldı.
Dabbe 4 mü çekiliyor?
İğrenç bu arada. Çok kötü gözüküyor.
Arkadaşlar.
Kanka dün silah sesleri geliyordu. Olabilir mi?
Kanka olabilir mi?
Ben korkuyorum.
Ya saçmalamayın hadi. <laughs> İroni.
Arkadaşlar Dabbe 4'e izlediniz mi?
İzleyenler hemen like atıp abone olsun.
Ben de en iyisi değil mi?
Dabbe 4000 basar ya.
Çünkü ben heyecanlıydım.
Faruk Hoca ne yapıyor Faruk Hoca?
Harika
<laughs>
Faruk.
Hadi hadi hızlı yürüyün abicim ya.
Faruk Hoca öldü mü hata yaptı. Arkadaşlar ailemiz de evde yok. Biz de şu an onların yanına gidiyoruz.
Suriye, Suriye.
Zeyto.
Zeytinimiz de yok maalesef. Çok üzücü bir durum.
Bence gelir.
Eve gider o ya. Hava bir geçsin.
İnşallah. Belki üşümüştür. Bir kenara sıcak yer bulup oraya geçmiş.
Bize bir şey yaparlar diye yanımıza bıçak aldık. Kadirhan Bey, siz niye kamera dışındasınız? Biliyorsunuz aslında ana konusu sizsiniz buranın. Ama
Olsun.
<laughs> Ama neyse, sıkıntı yok.
Ne sıkıntı yok ama. Var sıkıntı. Yani Kadirhan Bey, sıkıntı var. Ben kameraman olabilirim yani.
İstemez.
Sen de hep yeri çekiyorsun.
Aynen.
Ayakkabılarıma bakmak istiyorsanız
Ayakkabılarımızı görmek istiyorsanız Kadirhan'ın kameraman olması.
Harbiden arkadaşlar. Vallahi kıçımızı kesin. Özür dilerim arkadaşlar. İleri marş arkadaşlarım.
Oğlum, boka basacağım.
Bok mu lan?
<laughs> Bok yığını. Suriye.
It's hotter like Suri. I like Suri.
Adamlar ezecek beni.
I like Suri. Selamun aleyküm. Şöyle gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar, gerçekten biz şu an ben burada küçüklük anılarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle küçüklük anılarımızdan. Arkadaşlarım, nasıl diyeyim? Biz küçükken gizlice camiye giriyorduk arkadaşlar. Bir gün de şöyle bir his oluştu. Biz gittik, tamam mı, yine ama o gün çok yağmurlu. Biz yine gittik, eve yakın cami. Gittik böyle, orada da toplar var. Halı var. Halıyı mesela topları halının üzerine koyuyorduk. Orada da çitler var. Evet arkadaşlar, orada da halının üzerine topları koyuyorduk. Sandalyeler vardı. Küçük, hani bilirsiniz küçükleri. Onlara çıkıyorduk, atlamaya çalışıyorduk. Sonra arkadaşlarım, ne oldu biliyor musunuz? Bir gün benim içime bir his doldu. Böyle atladık atladık. Bayağı turlar geçti.
Bana geldi. Benim içimde bir şey var. Ve atlayamıyorum. Hatırlıyor musunuz?
Hoca pat.
Ben diyorum ki kesin hoca, kesin biri gelecek, kızacak. Sonra oradan Yusra da diyor kesin hoca gelecek. Sonra arkadaşlar tamı tamına 2 ya da 3 dakika sonra da hoca ortaya giriş yapıyor arkadaşlar. Ve burada ne yapıyorsunuz diyor arkadaşlar. Ve biz de diyoruz ki çok yağmur yağıyor. O yüzden eve gidemedik dedik. Gerçekten bu bizim için büyük travmaydı. Ve biz bir ara tekrardan girmeye çalıştık. Bu olay.
Şuradan gidelim mi?
Yok ya, orada kimse yok. Gel.
Kanka köyü turlayacağız dedik ya. Bak şuradan şöyle dönelim.
Gel gel, boş ver.
O, tamam hadi.
Orada da kimse yok arkadaşlar. Ve biz tekrardan girmeye çalıştık bu olaydan sonra. Ve o an o kadar merdivenlerden bir çıkışımız var, herkes hatırlıyorsa. Gerçekten titreye titreye çıkıyorduk. Ama sanki bedenimiz çıkmak istiyordu, ruhumuz çıkmak istemiyordu gibi bir şey olmuştu arkadaşlar. Yani bu böyle bir hikayeydi. Sonra zaten bir daha gidemedik arkadaşlarım. Gerçekten korkutucu oldu.
Ben de bir hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi bizim köye çok fazla bir kar yağmıştı.
Anlat.
Biz de o hevesle sabah kalktık. Böyle karı görünce mutlu olmuştuk. Evet. Herkes böyle kocaman kar topları yapıyordu. Sonra Mihrimah ablamın çok büyük bir kar topu olmuştu. Sonra herkes böyle oha bu kadar nasıl yaptın falan diyorlardı.
Bir dakika, araba geliyor.
Sonra dedik ki hepimizinkini birleştirelim. Bir kar topu yapalım dedik. Ondan sonra böyle şey zorlaya zorlaya birleştirdik. Baya büyük bir kar
Gelin şuradan.
Gel gel böyle bir
Kanka. Buradan gidelim.
Bayağı büyük bir kar topu oldu. Ondan sonra biz böyle şimdi biz onu eve doğru götürmeye çalışıyoruz. Böyle ezan okunuyor. Sonra diyoruz ki Allah'ın izniyle hadi gidelim falan diyoruz. Allahu Ekber diyerek itiyoruz. Sonra evin bahçesine getirdik. Sonra dedik ki bunu çok neşeyle yaptık. Bunun adı Neşe olsun. Ondan sonra o kartopu bizim için bir anı kaldı.
Kartopu değil, kardan adam olmasın o.
<laughs> Ama çok büyüktü oğlum. Ondan sonra işte sonra öbür gün de şey arabayla ezmişler onu. Bize çok üzülmüştü.
Aga be.
Yani arkadaşlarım gerçekten anılarla dolu bir köydeyiz. Gerçekten anılarla mücadele <laughs> ediyoruz. Ve bir olay daha anlatacağım.
Bir olay daha anlatacağım.
Ne oldu? Ne oldu?
Geçen sene o... Hayır lan. Bu sene işte kar yağdı arkadaşlarım. Kar yağıyor. Biz köydeyiz, tamam mı? Sonra bizim tepe var. Tepeden kaymaya gideceğiz. O gün de böyle kaymayı düşünüyoruz. Sonra köpekler vardı arkadaşlarım. Gerçekten zorla kaydık ve biz bildiğiniz o kayak şeyleriyle kaymıyoruz.
Kanka bu sene değildi, geçen sene.
Ne? <laughs> Neyse tamam. Geçen seneymiş. Ay herkes bize bakıyor, utanıyorum ya.
Ne olabilir en fazla?
Allah'ım ya. Böyle bir olay yaşanıyor. Köpeklerden kaçıyoruz falan. Bir arada biz bayramlaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Dikkat dikkat. Bayramlaşmaya gidiyoruz arkadaşlarım. Ve bayramlaşmada babamızın halası. Ve biz bu grupla gidiyoruz. Ay, kapat. Şunu kapat.
Bir şey olmazsa değil. Değil. Evet devam.
Ve arkadaşlar kardeşlerimiz var. Bu grup var. Gittik, tamam mı? Ve orada biz normalde yanlış eve gitmişiz. Çiftlik var. Oraya gitmişiz. Ve orada ise arkadaşlarım gerçekten çiftlik vardı. Çiftlikten neydi onun ismi? Çiftlik. Normalde gittiğimizde bizim çiftlikmiş. Orada da bir tane bağlı, bir tane bağlı olmayan köpek var arkadaşlar. O bağlı olmayan köpek bize saldırdı. Yani biz onu gördük, bize doğru koştu. Bizim bir koşuyor.
Videosu vardı.
Videosu var arkadaşlarım. Görmüşsünüzdür. İzleyenler bilir. İzlemeyenler de oradan izlesinler. Tavsiye ederim. Eğlenceli, bol eğlenceli bir video oldu arkadaşlarım. Herkes işte, yani bilmiyorum. Oğlum siyasete bağladık, kapa şunu.
Arkadaşlar şimdi bir anımızı anladık.
Anı değil bence bu.
Anı bence de üzücü bir olay yani. Çok şey yapanlar yani buraları geçsin. Sen de takıldığın yerlerde bana söylersin. Yıl 2023'tü galiba.
Evet.
Böyle Kadir Angi amcası nişanından dönüyordu. Arabada Tunağan'ın kucağına almış. Onlar kaza yapmış. Arabanın tam önüne çıkmış böyle. Önüne çıkmış derken arkadan gelmiş arabayı ezmiş. Halam Tunağan babasına darbe almış böyle bayağı bir. Halam da zaten kötü olmuş. Kadir'in burnu bile kanamış.
Beli incitmiş ama biraz. Dedesi bayağı sonra ambulans gelmiş. Birisi ambulans gelmiş. Hastaneye gitmişler. Ondan sonra
Şu şeye gidelim, gelin. Arkadaşlar, keselim, keselim.
Arkadaşlar, sonra hastaneye gitmişler. Halam ve Turan'a beyin kanaması belirlenmiş. Sonra bu haber bize geldiğinde bizde şey vardı. Biz Ankara'da yaşıyorduk.
Bol İzmir.
İzmir'de miydik?
Evet.
Ondan sonra şey halamı Nevşehir Hastanesi'ne yatırmışlar. En yakın orası.
Tunağan'ı Kayseri.
Evet, Tunağan'ı Kayseri Hastanesi'ne yatırmışlar. Biz bu haberi duyduğumuzda kahrolduk gerçekten. Babam o kadar çok ağladı ki babam delirdi gerçekten. Annem, ben, kardeşim sürekli ağladık. Ondan sonra babamın arkadaşı, annem babamın arkadaşını aradı. Dedi ki işte araba süremeyecek dedi. Sen işte babamın arkadaşı arabayı sürdü. Biz de gidiyorduk. Araba duruyordu çünkü yeni haberler geliyordu. Böyle babam çok kötü oluyordu. Böyle kusuyordu arabada falan. Biz yani çok zorlu bir yoldan sonra gelmiştik. Babam hep halam ve Tuna'ya iyi görünmeye çalıştı. Böyle bayağı bir zaman geçti. Bir yıl geçti. Biz 2024 yılında.
2 yıl.
25'teyiz.
2024 yılındaydık o zaman.
2023.
Hayır, kaza geçti. Tamam, bir yıl geçti üzerinden kaza olalı.
2 yıl geçti kanka. 2023'te oldu kaza.
Tunağan'ı eve yatırdılar. Halam köyde. Annemle
Fizik tedavi görüyor.
Evet. Fizik tedavi görüyordu. Sonra babam hep Tuna'nın şey diyordu, civciv falan diyordu. Şey diyordu. Ondan sonra nasıl diyeyim onu? Tunan hep babama gülüyordu falan. Ben yani hiç böyle olacağını düşünmezdim. Sonra <laughs> 14 Aralık 2024 tarihinde Tuna'nı kaybettik. Tabii biz bunu duyduğumuzda sabahtı. Annem babam kahroluydu biraz. Ondan sonra annemler komşudan gelmişti. Ben babamı ağlarken görünce bir şey soramadım açıkçası. Yani bir şey olmamıştı falan diye bir şey sormadım. Ondan sonra annem geldi. Baban niye ağlıyor falan dedi. Ben dedim bilmiyorum. Ondan sonra işte babam söyledi. Yani öyle oldu. Şeye gittik. Öbür gün köye geldik. Cenaze falan oldu.
Bu kadar yani. Bizim de böyle bir şeyimiz var. Yaşamımız.
Oha lan, ben saatini hatırlıyorum. Cumartesi günü saat 11-12 gibiydi. Hayır, erken 10, 11, 12 civarları.
Gece gibiydi.
Gece, ha, o gece olmuş da bize haber öyle geldi. 10 sabah.
Gece yatarken bir anda kalp krizi mi ne geçirmiş? Öyle.
Arkadaşlar bir de bayağı bir olay var Kadir'in babası hakkında ama onu şimdi anlatmayacağım çünkü üstüne telif falan gelebilir. Neyse, bu kadar yani. Başka bir şey anlatacağınız mı?
Yok, hadi bitsin.
Herkes zorlu şeyler, Herkes zorlu şeyler geçiriyor.
Köyde turladık nasıl olsa.
Herkesin başında çok büyük olaylar var. Çok kötü şeyler yaşıyor. Bunların da bir artık iyi şeyler olacak inşallah. Yani herkesin bir yani iyi şeylerini göreceğiz inşallah. Herkes
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Buraya kadar gelip abone olup like atmadıysanız hemen şimdi yapın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Beklemede kalın. Güle güle.